Mustafa yalnız gitti. Ha. Ver öylece de bana ver. Aa, şunları da kesebilirsin bak Mustafa bak.
Baba sen uzaklaşsana şey. Biraz vuruyor arı, hava serin. Bir tane dala beraber şey yapmış.
Ha.
Sıraların yeri iyi mi?
He, dedi de.
Bir dakika, bir dakika bak şuradan ayırayım da.
Ben bunu silkeliyorum.
Silkele, onda bir şey yok zaten. Silkele orada. Baba öyle oğul verecek bir
Şu öbürüne silkele bakayım anasını gör. Şunu azıcık azalt Mustafa. Şu uçlarını.
ne dallarını mı? Gerek var mı ki?
Yok da gene de.
Biraz serin baba, birkaç tanesi vurdu bana.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Sen şey. Kokuyor. Arı kokuyor. Dalı kes. Gözle bakayım ana geliyor mu?
Ömür ver bakayım telefonu.
Ahmet amca.
Al. Bunda ana bir tane değildi lan Mustafa.
Baba öyle oğul çıkacak arı pek yoktu normalde ama hangisinden çıktı anlamadım.
O ondan Mustafa kalabalık diyorum. Baktım yok ya.
Ana altına aha lan ana. Aha, aha, aha.
Hayır.
Aha.
Ha, tamam. Tamam bırak o girer ya.
Deli geldi. Aha bak, aha bak.
Bir dakika o arıların içine girsin. Ben onu alıp kovanın içine bak. Şurada da var bir tane. Bu değil mi?
O diyor.
Allah Allah. Bak bir tane burada var.
He, o diyor. Bir de burada alta girsin.
Ha. Tamam elleme bak uçar şimdi. O girer kendiye. Bak.
He, bu vuruşu da. Bunda ana bir de bir tane diyor mu üç dört tane var.
Yoktur ya. Öyle fazla meme bırakmadım ben. Meme temizliği yapmadım da.
Yönlenmemiş herhalde.
Hı. Heh, tamam girdi. Orada var mı başka? Bak bakalım.
Burada
Oydu bence ya.
Doğuya ona benziyordu da. Burada ne tez oraya gitti. Çuvalın içinde girmediyse burada görükmüyor.
Oydu sanki baba.
O da olabilir.
Valla ben meme temizliği yaptıydım. Bir tane anayla çıkması enteresan yani.
Bir ana diyor.
İki tane meme bıraktıydım ben. Demek ki birisi çıktı. İki meme vardı sadece.
Yalnız arı böyle diyor Mustafa. Arıyı ben baktım bu arı çıkmış değil öyle geldim yani.
Hmm. Ömür böyle işte.
Tesadüf bak.
Oğul böyle oluyor.
He geliyor girsin girer.
Onlar girer onlar gerisi.
O hep çeker Ömür.